Efendim, tarihi Erzurum Hamamı diye geçer ama tarihçesi çok orijinaldir. 1850 yıllarında efendim, 50'li yıllarda Erzurum'da yaşayan efendim Ermeni aileler vardır. En zenginleri Pastırmacıyanlardır. Hatta Karakin Pastırmacıyan vardır. 1908'de 9'da Osmanlı'da milletvekili olarak görev yapmıştır. Onlar tarafından, Pastırmacıyanlar tarafından 1850'li yıllarda yaptırılmış ve uzun yıllar Pastırmacıyan Hamamı olarak adlandırılmıştır. Tamamen çok teknik yapılmış, Ermeni stilinde iç dizaynı mükemmeldir. Ermeni tarzında yapılmış değişik bir hamamdır. Efendim, daha sonra tabii ki Osmanlı'nın bitimi, savaşların sonucunda 1939 yılında efendim, tabii ki 1923'te Cumhuriyet ilan edildikten sonra 1939 yılında bu hamam tabii çok yıkık vaziyettedir ve tabii ki Ermenilerden, azınlıklardan kalmıştır. O zaman efendim Emvali Metruke diye bir sistem vardır. Emvali Metruke sistemiyle vakıflara geçer yani bu hamam. Satılığa çıkarılır, kimse almaz. Daha sonra efendim belli bir zaman, yıllar sonra Fazıl Hamutçu diye birisi alır. Erzurum'dan bir iş adamı. Daha sonra onun oğlu Fuat Hamutçu tarafından çalıştırılır. Fuat Hamutçu'dan dolayı da belli bir zaman Fuadiye Hamamı diye geçer burası. Yani önce Pastırmacıyan, Pastırmacı Hamamı, sonra Fuadiye Hamamı, daha sonra da efendim burası belli zaman sonra yine el değiştirir. Bazı kişiler alır ve en son benim hatırladığım kadar 1986 yıllarında Adnan Denizli isminde biri tarafından alınmıştır. Ve o dönemden efendim bu yana da tarihi ismi değişmiştir. Erzurum Hamamı diye geçer. Yani üç ismi vardır. Pastırmacı Hamamı, Fuadiye Hamamı, Erzurum Hamamı. Ermeniler tarafından yapılmış, zamanında yapılmış bir hamamdır. Enteresan bir olay vardır efendim. Demin demiştim Karakin Pastırmacıyan. Pastırmacıyanlar, Karakin Pastırmacıyan daha sonra hatta 1914'te efendim Armengaro lakabını almış bir general rütbesiyle bayağı bir bu bölgede katliamlar değişik yapmıştır. İşte bu hamamı Karakin Pastırmacıyan'ın kardeşi Karabet Pastırmacıyan çalıştırır. Ve bu arada da 1910'lu 15'li yıllarda buradaki Taşnak ve Hınçak Ermeni çetelerine de yataklık yapmaktadır. Bu hamamın olduğu yerde. Bunu haber alan efendim Ebul Hindili Cafer, yani köyün ismi efendim Ebul Hindi, şimdiki ismiyle efendim Alay Bey'i. Ebul Hindili Cafer zamanın silahşörüdür. Ve o dönemde buradaki Karabet Pastırmacı'nın yaptığını anlayınca efendim bir ata biner, postacı kılığına girer. Ve 1914'lü yıllarda buraya postacı kılığında gelir ve burada Karabet Pastırmacıyan'a, tabii yanında adamları var Karabet Pastırmacı, kimse giremiyor. Taşnak ve Hınçak çeteleri çevresinde emniyet almışlar, güvenlik. Ve yanına yanaşıyor, efendim size bir işte mektup getirdim gibi diyerek efendim tabancasını aniden çekerek Karabet Pastırmacıyan'ı burada öldürür. Ve daha sonra işte Türk milletinin o Taşnak ve Hınçak çetelerinin kahrolmasına, efendim işte el çekmelerine sebep olur. Tarihi bir yerdir, tarihi bölgedir, tarihi de bir hamamdır. İnşallah temizliği, güveni, bakımı yapılır, uzun yıllar hizmet eder.